Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte alışverişte masa seçiyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi ilk masamız hangisi olsun? Bu kötü. Şunu seçelim. Şu çok güzel. Bak. Çok güzeldi ya. Çok güzel. Allah. Az kalsın kırıyordum masayı. İşte çok güzel, şu masaya bak. Çok güzel bir masamış bu. Allah. Kırıyorum ya. Tamam, ben bunu alıyorum. Tamam hadi. Merhabalar, merhabalar. Bu acaba kaç para bu masa? 29 para. Tamam. Bir dakika. Alınız bakalım, param burada. Oh. Çok. Bir dakika. Alın. Alın, bir dakika, ben buraya geçeyim. Alın, alınız bakalım. Oh. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne oluyor lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, aldım. Şimdi eve gidelim. Arkadaşlar eve gidiyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar, masaya aldım geldim alışverişten. Çok güzel bir arabamız var. Burada işte masamız. Ha, neyse, bu videomuz burada bitsin. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu video güzel o zaman like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yeah.